Lay lay. Bir başkadır benim memleketim. TRT'de bugün güzel eserler var yahu.
Gözü pek yanık bağrı, türkü söyler üç çobanı. Zengin fakir hepsi de sevdalı.
Halının mal, Mehmet'in malları yatıyor. Tıkalı başında Fakir Emigil'in tarlada.
Gerisi Allah kerim, bir başkadır benim memleketim. Lay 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 la. La la lay lay la la lay. La la lay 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 lay. Bir başkadır
Benim memleketim. TRT Trabzon. Teşekkürler.
Ayten Akman'ın ölümsüz eserini dinledik sevgili dinleyicilerimiz.
Ayten Akman. Ayten Akman.
Memleketim dedi sanatçı.
Memleketim.
Tam 12'yi gösteriyor saatler. Hayatın İçinden programı Emel Sayın'ın makamındaki şarkısıyla devam ediyor.
12 Saat 12.
Asil soylu mu?
Salı 26 Ağustos. Hava serin. Temiz bir şekilde TRT radyoyu dinliyorum. Kız sen İstanbul'un neresindensin? Çayımızı da koymadık. Sıçan da var baba. Sobamızı temizledim. Ocağı İnegöl'den getirdik. Özkan getirmişti. Babamın sandalye alası almış Posof'tan, Akın'dan. Bu da koltuklar. Minderini de alırız. Akın'dan. İki tane minder eksik. Evet, biz de kendimizi aynada görüyoruz. Bunu da yeni gördüm böyle aynamızdan. Çok da güzel bir görüntü. Posof görüntüsü bu da.
Posof Ulgar Dağı. 36 Kars, 75 Ardahan. Posof. Bu da bavulum. Erzaklar. Bu da diğer posof. Bakayım niye karanlık gösteriyor ula burasını Dadali. Şöyle alalım, şuradan mı alsak? Ha, şöyle mi alsak? Şöyle güzel. Burada güzel. Bir de şuradan da bakalım. Buradan da güzel. Buradan da güzel. Şunu kaldırayım. Daha güzel. Posof buradan daha güzel göründü. Dün de orada aldım. Daha güzel oldu böyle. Posofumuz. Ekmekler. Kapıyı da yazan yazana. Süpürgem.
Dağlar başındaki tozlu yoldan mı?
Havlum, kazağım, bezler. Bu neresindensin? Kız sen İstanbul'u neresindensin? Ambarımız. Kız İstanbul'un neresindensin? Kız sen İstanbul'un neresindensin? Ali Ercan'ın eseri.
Görmek için göz gerekmez ki. Ben ellerimle görüyorum.
Peki sana bir şey sorsam. Buraya dokununca ne görüyorsun?
Bir aile görüyorum. Ama hep bir yanı eksik.
Yeni dizi Cennetin Çocukları yakında TRT 1'de.
Fındık Saati.
Rüzgar da var, hafiften sallanıyor.
Fındıkta hasadın artık yavaş yavaş son günlerine ilerliyoruz sevgili dinleyiciler, geliyoruz. Telefon hattımızda Trabzon Tarım ve Orman İl Müdürlüğü Bitkisel Üretim ve Bitki Sağlığı Koruma Şube Müdürlüğü'nden Ziraat Yüksek Mühendisi Engin Pehlivan var. Kendisiyle fındık hasadında üreticinin dikkat etmesi gereken hususları, depolama şartlarını ve fındığa etki eden olumsuz faktörleri konuşacağız.
Burası Gürcistan. Ormanlık alan Gürcistan. Burası da bizim.
Hoş geldiniz Sayın Pehlivan.
Boşluk bayır da bizim.
Hoş bulduk efendim. İyi yayınlar diliyorum.
Burası bizim.
Çok teşekkür ediyoruz. Öncelikle tabii üreticilerimize selamlarımızı gönderelim.
Burası ormanlık alan Gürcistan.
Yavaş yavaş artık fındık hasadının sonuna doğru geliyoruz.
5 kilometre uzakta.
Önce dilerseniz fındık hasadı ile ilgili dikkat edilmesi gereken hususları dinlemeden önce hasat dönemiyle ilgili biraz bilgi rica edelim sizden Sayın Pehlivan.
Videoyu kapatıyoruz. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekat. Hayırlı günler, teşekkürler.
Tabii memnuniyetle. Önce